Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizlerle beraber şu an güldüm. Videonun başından da gördüğünüz gibi bu videomuzun konusu hızlı kupa kasma taktiği. Ama şu an ben karakterleri denerken, yani hangi karakteri yapacağıma bakarken ilk maçı aldım, Buzz'la oynadım ve bir anda Starav'ı geldi. Starav'ında Ender'den efsanevi attı. Supercell bildiğiniz beni trollüyor ya. Yani bunun başka imkanı yok çünkü arkadaşlar. Bakın şu an size ekranı göstereyim, şu an efsanevideyim. Nasıl olduğunu inan sormayın, bilmiyorum. Sadece Buzz'la bir maç oynadım. Haritaya göre hangisi daha iyi olur diye ben bunları deniyorum. Bir anda Buzz'la oynadım. Aa, efsanevi.
Yok ya. Allah Allah.
Niye?
Vay be.
Bizans.
Allah Allah. Oo.
Bundan karakter <laughs> çıksın artık. Şimdi videoya geçtim diye büyük ihtimal bana karakter vermeyecek. Yani artık bundan da vermezsen illallah ediyorum Supercell senden. Bak video dışında beni trollüyorsun artık ya. <laughs> Yani arkadaşlar ben şu an çok merak ettiğim için. Bu arada arkadaşlar şu an bunu arkadaki bakın şu efsanevi açmadan önce şurada yeşil sarıları görürsünüz. Discord sunucuma gelebilirsiniz. Bir de diğer kanallarıma da abone olmayı unutmayın. Kuzeylox Magazin, Kuzey Tarihi, Kuzey gibi kanallarıma da abone olursanız çok sevinirim. Şimdi hiç uzatmadan geçelim. Arkadaşlar bakın efsanevideyim. Bak artık bana bir karakter vereceksin Supercell. Zorundasın artık. Hazır mıyız? Bak geliyor. Geliyor. Ender'den efsanevi yetti. Canımsın Supercell. Ama bundan da 1000 altın verme bak. Çok heyecanlandım, açıyorum. Açtım. Karakter! Ya dalga geçiyorsun ya. Bunun başka şansı yok. Karakter dedim, bir tane karakterle karıştırdım. İsmini unuttum. Sihirli Şövalye Barley. Sanki Barley'i çok oynuyorum. Arkadaşlar ben şu karakterle karıştırdım. Heh, bununla karıştırdım bir an. Dedim aha karakteri çıkardık aa dedim. Helal olsun. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi tekte oynadım. Direkt geldi Star'ı. Dükkanda ücretsiz bir şeyler varmış. Hemen onlara da bakalım. Onları da almadım bilerek. Ya Supercell'in sadece amacı beni trollemek ya. Video dışında karakter ver. Videoya gir. Video dışında efsane var ama videoya girince kostüm.
Görüyorsunuz.
Çok komiksin. Ama gül gül öldüm ya. Neyse arkadaşlar. Moral bozma yok. Moral bozmuyoruz. Moral bozulmayacak gibi de değil ki. Arkadaşlar ikinci karakterimiz de Cordelius. Ya ben Supercell'e hiçbir şey demek istemiyorum ya. Bu ne lan? Hangi karakter la bu? Çok değişik kostümler yapıyor Brawl Stars. O yüzden hiçbiri tanınmıyor. Ha, Lola'ymış. İyi. Gel de buraya. Alacağım ki seni. Salmayacağım hiçbirinizi. Hadi bakayım. Ya oradan dolaş. Tamam. Yine de kazandık. Güzel. Kimse yok. Neyse ben şu yükü de alacağım o zaman.
Hani ko düdüko?
Aha. Bakın geliyor. Gel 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 gel. Oo, ta en uzaklara gidiyor. Ben onunla mı uğraşacağım? Uf, hiçbiri yok bunların. Aha gel. Gel. Anla dikenimden. Günlerim uyansın. Hadi bak. Easy. Ha, aldım ki. Çerez. Nerede? Hala mı gelmedi ya? Aha. Çerez. Dedim çerez diye arkadaşlar. Bir dakika hemen bir kontrol ediyoruz. Bir kez daha oynamamız lazım anlaşılan. Semi de bir türlü açamadık. Hemen alalım. Tabii efsanevi verdin. Ender'den efsanevi. Attım buradan Ender verdi. Mükemmelsin Supercell. Ver. Ver abi ver. Doba yok.
Karakter yok. Doğru, bazı gizemli oldu. Bazı efsanevi olmalıydı bu arada. Cordelius. Tamam ya. Başka karakter deneyeceğim. Aa, bizim klasiklerdendir. Her zaman 2-3 yıl öncesine kadar bununla oynanırdı bu haritalarda. Az çok kimi tarif ettiğimi anladınız ama karakteri bulursam. Bo'nun kostümünü almıştım ben. Heh, aynen. Görme yeteneği %50 daha uzaktan görür, evet. Tamam. İstediğimizde bu neymiş? Tamam. Very nice diyorum, devam ediyorum. Bu çünkü klasiktir arkadaşlar yani. Önceden de hep bu öyle oynardık. Aha, Ahmet Kaya 65, dünyam dönüyor. <laughs> Ya bu şarkı niyeyse dilime dolandı. Nereden dolandı onu da bilmiyorum. Bak gariban. Beleş 2 yük. Beleş. Yalnız bu da güçlü vuruyor. Bak iki mermiye bakarsın biliyorsun değil mi?
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
O bomba hiçbir zaman tutmayacak ama imkansız değil. Ha, ikisi de burada gördü. O hiçbirini tutturamadı ya. La birini tuttursaydım bari. Ha, ikiniz de oradasınız. Hadi bakayım, gel de kaç. Gel de gir bakayım burada. Aha vallahi hesaplaşma. Geleceksin ki. Geleceksin, her türlü geleceksin. Bu ne işe yarıyordu ki? Ben onu anlamadım. Tamam, 6 yük. Geleceksin geleceksin, her türlü geleceksin. <laughs> Yo, salmayacağım ağla. Bomba patlayacak, ben de alacağım diğer türlü. Sen seç. Du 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 du. GG. Bizim klasiklerden. Bu arada düşük kupa falan da değil ha. Şimdi dersiniz yok düşük kupa yok o. Demeyin bakın 512 düşük kupa değil. Yani karşımdakiler gerçek rakip. Kazanma serisi bende niye şimdi başladı? Ben onu çözemedim. Yerlerinde yoktu. Kaç olmuşuz? 23.500. 30.000 olacağım ben. 2-3 ay oluruz ya. Seneye 2 maç daha alacakmışız. Tamam, başka karakter denesek mi? Deneyeceğim. Ya şu Dark Angel koltuğu almak istiyorum ben artık. Aha, güzel yerde doğduk, tamam. Bu var. Çok da bir şey yok. Çerez. Bakın geliyoruz. Tak tak tak. Şimdi şurada bir 3 mermi. Şöyle döneyim, herhangi biri görürse. Buna daha uzun mu vuruyoruz şimdi? Şu mor neydi, ben onu unuttum. Var ya, girmek istemiyorum şu alana ama. Ya bu beni görüyor ki. Ya beni görüyor ki ya. Girmeyeceğim. Oğlum bu ne lan? Giremem ki ortaya. Ortaya girecek bir delikanlı yok, tamam mı? Bo var, bir sürü tank var. Aha. Ay ananı satayım. Kaçtım. Oğlum bu ne ya? Herkesin arasındayım ama. Oyunda zaten 5 kişi var. Biri benim, 4 kişi de 3'ünün arasındayım. Ben daha ne yapabilirim? Squeak'le gider. Gider mi? Gider. Çünkü şu ikisini de alıp videoyu bitirmek istiyorum. Aha. Oo, oy. Oy. At. Patlat. <laughs> Hadi gel. Gel. Gel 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 gel. Az gel. Hele bak bak, hele bana bak. Bana bak lan. Gel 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 gel. Hiçbirini de tutturamadım, olsun. Başaracağız, bakacağız. Vurdum ki. Çerez. Öldün ki. Öldün çık. Ha, öldün çık. Squeak işe yarıyormuş arkadaşı. Ama Squeak'le ortaya girmek zor. Oha. <laughs> Mermiye bakın. Abicim tamam, sakin ol. Gel bakayım sen buraya. Gel gel. En uzaktan takip ediyorum seni. Beni görmedin. Beni görmedin. Beni görmedin. Beni görmedin.
Abim vallahi beni görmedin. Tamam, dördüncüyüz olsun, alabiliyoruz yine. Bir tane daha oynadık mı kazandık. Bakın arkadaşlar geliyoruz hop şurada. Ben ortaya gideceğim. Çünkü neden olmasın. Bakın 1, 2, 3 mermi diyorsunuz. 8000 vuramıyorsunuz olsun. Olsun bakacağız. Bakacağız. 156 jandarma. 156 jandarma. Bakacağım. Kim daha güçlü karakter bakacağım. Hop aldım. Biliyordum bak ne dedim. Al lan. Oh hiçbir tutmadı. Al. Diyeceğim ki ağla. Ağla gelmeyeceğim. Niye gideyim ya? Akıl var mantık var. Yok gelmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Ağla. Gelemeyeceğim. Ha. La oğlum. Ya beni bir salın ya. Beni bir salın ya. Yeter ama ha. Vallahi arkadaşlar Supercell bilerek yapıyor. Yani bir maç kazanalım diyoruz. Kazanamıyoruz. Aha of. Şurada çok güzel bak. Şurada çok güzel bir şey var. Chrome'un arkasında. Heh. Temiz. Nefis. Leziz. Bak 1, 2, 3 tok. Ben burayı salmam ki. Öldü ki o. Ay. Aldım. Yok çıkmayacağım. Beni alır burada. Oğlum dalga mı geçiyorsunuz ya? Tamam bu güçsüz. Aa bu sefer 6. olmayacağım. Dalmayacağım. Ya da dalacağım. Zaten hızlıca bitsin videom. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani basit. Çok basit neyse. Ve çıkıyoruz hemen bana bir starabım ver. Bu da süper ender. O bile çıkmadı. Ya sen zaten daha efsanevini aldın. Daha hala ne konuşuyorsun diyor bana Supercell. Tamam. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız bu videoya like atıp yorum atıp kanala abone olmayı unutmayın. Açıklamada Discord linkim var. Benimle oyun oynayabilirsiniz. Sohbet edebilirsiniz. Bir de Leon heykellerimiz var. Onları da kazanmak için bu videoya like atıp yorum atıp kanala da abone olup diğer ekstra kanallarıma da abone olmanız gerekiyor Leon heykelini kazanmak için. Kuzeyos Magazin, Kuzeyos Tarih, Kuzey'in gibi kanallarıma da abone olursanız bu ödülü almaya hak kazanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.